Arkadaşlar.
Doğuya gidiyoruz.
Doğuya gidiyoruz. 3 metre ile 5 metre arasında herkes badisiyle beraber.
Aynen.
Işıklarla adam düşmüştür. Çünkü 3 metre 5 metre aralığı geçmeyelim.
Evet.
Düşmüş olabilir. Düşmüş olabildiğinden dolayı 15 kişiyiz. Ortalama 5 metre gitsek zaten 75 metre aralık mesafesi yapar.
Aynen.
Anladın mı? Bu alanı bu şekilde 75 metre mesafe şeklinde taramayla gideceğiz.
Hadi dizilelim şöyle.
Dizil, beyler çizil.
Beyler avcı kolunda gidin bak hepiniz askerlik yaptınız.
Açıl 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 gel.
Açıl.
Geçmesin abi.
Şöyle olalım Süleyman. Tamam böyle.
Halil
Hallem mi?
Hallem mi?
Hallem mi?
Halil mi? Halil dayı!
Beyler açılın açılın mesafeyi açın.
İşte şimdi girdiği yer ahali ondan girmiş. Ben girdiği yere belediye ekibini getirdim.
Halil emmi!
Oy!
Burada kayada şeyler var. Bir adam bulunmuş diye söylendi de. Jandarma oraya gitmiş. Siz neredesiniz? Tamam. Biz de Zalagar'ın orada, Dilektaş'ın orada toplandık. Yani orayı aradık. Toplandık orada. Tamam. İnşallah. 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 Haydi.
Ne var ya tahmin ettiğimiz istikamette çıktık hocam burada.
Ben de tamam ekip asfalta çıkarıyorum şu anda.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl oldu? Yönünü mü kaybettin?
Ya.
Mantar aramaya gittin galiba. Nasıl oldu? Yönünü mü kaybettin? Bulabildin mi sonra? Kim buldu?
Beni mi?
Evet.
Ya bulundu.
Teşekkür ederiz. Hepiniz sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Geçmiş olsun.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin, amin inşallah.
Sağ ol Halil amca. Geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol. Haydi bakalım.
Hadi amca tekrar geçmiş olsun.
İyi akşamlar.
Allah sizden razı olsun.
Amin amin sağ olsun. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ olun.